Part-time çalışan öğrencinin günlük rutini nasıl oluyor?
Hmm, şöyle, şimdi okulun üç ayrı section'ı var. Sabah, öğle, akşam. Ders saatleri dışında işiniz ve sosyal aktiviteleriniz bulunuyor dolayısıyla. O yüzden de e, atıyorum sabah kursa giden biri kurs saatleri sonrası isterse seyahat edebilir, isterse alışveriş yapabilir, isterse de tabii ki çalışabilir. Yani o kişinin kendine bağlı değişebilecek bir durum bence. Mesela siz Avustralya'ya gittiniz. İlk gün ne yapardınız? Alışveriş yapacaksınız. Ne alırdınız ya da nereye giderdiniz?
Hı. <laughs> Ben dil okuluna gittim bu arada. Ee, ilk yaptığım alışveriş neydi biliyor musun? <laughs> Pirinç.
Ya
<laughs> Pirinç aldım. Ama yanlış almışım. Hintlilerin pirincini almışım. Onu da yapamadım.
ben düşünüyorum. Muhtemelen ben de bir market alışverişi yapardım.
Ben pirinç almışım.
Al, ya abur cuburlara bakardım direkt. Tatlı bakardım.
Avustralya için bugün konuşacaklarımız bu kadar. Eğer yine aklınıza bir şey takılırsa bize telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Koy ama. <laughs> Koy. O kadar gösterdim. Şuradan ulaşabilirsin.